Loretta Mester'ın bir konuşması var. Yanı sıra İngiltere'de büyüme, Amerika'da üretici fiyat endeksi derken yine haftanın son işlem gününde önemli gündem maddeleri var. Piyasalar nasıl etkilenir? Ele alalım. Ahlatcı Yatırım Menkul Değerlere dönüyoruz. Karşımızda araştırma müdürü Barış Ürkün var bu sabah. Barış Bey, özellikle Merkez Bankası kararını gördükten sonra bugün küresel piyasalardan ve bize yansımalarından neler beklersiniz?
Günaydın. Evet, baktığımızda tabii dünya finans piyasaları önemli derecede yani virüs etkisinde kalmaya devam ediyor. Yani öncelikle diyebiliriz aslında. Yani son zamanlarda delta varyantı kaynaklı vakaların artış göstermeye devam etmesiyle birlikte özellikle küresel boyutta ekonomik büyümenin bundan zarar görebileceğine ilişkin endişeler fiyatlamalara girmeye başladı. Nitekim hafta başından itibaren bunun etkisini görmeye başladık aslında. Riskli varlıklarda satış baskıları devam etti hafta başından itibaren. Güvenli varlık tarafında dolara talebin geldiğini gördük. Faizlerde yükselişler meydana geldiğini gördük. Bu tarz fiyatlamalar aslında dün piyasa açılışına kadar baktığımızda devam ettiğini görüyoruz. Tabii bu noktada ön plana çıkan konular arasında tabii F E D var. Yani Fed'in, F E D yetkililerinin yapmış olduğu açıklamalara göre de piyasa fiyatlaması şekilleniyor. Nitekim işte Eylül ayında yirmi bir yirmi iki Eylül'de gerçekleşecek F E D toplantısında Fed'in varlık alımından ilgili azaltımla ilgili bir plan açıklayıp açıklamayacağı beklentisi var. Tabii bir açıdan da gelen verilerdeki zayıflık bu noktada biraz daha bu programın ileri ötelebileceğine ilişkin beklentileri de gündeme getiriyor. Yani bazı F E D yetkililerinden gelen açıklamalar ki Bullard başta olmak üzere, John Williams başta olmak üzere varlık alımı azaltılmasının bir önce başlanması gerektiğine işaret ederken dün bazı F E D yetkililerinden değişik söylemler geldi. Onlar da varlık alımı azaltılması için biraz daha zamana ihtiyaç var açıklamasını yaptı. Yani zaman zaman piyasa dalgalanmasını arttıran bence bu gelişmelerden kaynaklı olarak göz, gözüküyor diye düşünüyorum fiyatlamaları. Yani dün F E D yetkililerinden gelen bu açıklamalar önemli oldu çünkü piyasanın toparlanmasına ben katkı sağladığını düşünüyorum. Aynı zamanda tabii daha önemlisi dün Avrupa Merkez Bankası yani dediğin gibi faiz kararından ziyade Lagarde'ın açıklamaları tabii ön plandaydı. Yapmış olduğu açıklamaya baktığımızda evet tahvil, acil tahvil alım, pandemi tahvil acil alım programında bir yavaşlamaya gideceklerini söylerken bunun bir tapering anlamına gelmeyeceği ifadesini kullanması en azından biraz daha tonu yumuşak tutma, biraz daha piyasa dalgalanmasının önüne geçme şeklinde biraz bence piyasalarca algılandı. Bunu gördü piyasalar. Böyle bir ifade kullanmasıyla birlikte bunun da biraz etkisi olduğunu söylemek lazım. Yani çok büyük önemli dalgalanma yaratmazken bu açıklamaların eşliğinde bir miktar toparlanma eğiliminin riskli varlıklar tarafına geldiğini görüyoruz. Tabii ileriki aşamalarda yine virüs etkisini izlemeye bence devam edeceğiz. Bunun verileri olan etkisini bence izlemeye devam edeceğiz. Özellikle enflasyon, büyüme, istihdam tarafındaki etkilerinin ne olduğunu takip etmeye devam edeceğiz. Ve tabii ki Merkez Bankası yetkililerinin söylemleri bu noktada şekillendirici olacak yine riskli varlıklar üzerinde diye düşünüyorum. Ya şimdi bu minvalde gibi yine başlıyoruz haftanın son işlem gününe. Baktığımızda hafta başından itibaren yaşanan satışlar dün son bulurken bugün de bir miktar piyasanın moralli olduğunu, yani riskli varlıklar tarafına doğru baktığımızda A B D vadelerinde pozitif hareketlerin olduğunu görüyoruz. Asya piyasalarında da yine buna benzer hareketler var. E, Almanya tarafında vadeli D DAX'a baktığımızda orada da pozitif hareketler var. E, nitekim bu hareketlerle birlikte bizim tarafta endeksin de e, vadeli tarafta özellikle bakarsak V I O P tarafında pozitif başladığını ve endeksin de güne hafif alıcılı bir şekilde başlamasının muhtemel olduğunu bize gösteriyor bu sonuçlar. Yani aslında bizim tarafa dönecek olursak yurt dışı fiyatlamasına bağlı hareketler bu hafta devam etti. Özellikle bankacılık endeksine gelen satışları ve dün gelen alımları e, takip ettik. O taraftaki hareketlilik endeksin de belli seviyelerde tutunmasını veya yukarı yönlü aşağı yönlü tutunmasını bu noktada sağlıyor. O açıdan bugün özellikle banka hisseleri, otuz endeks hisselerini yine takipte olacağımız bir gün bizi bekliyor gibi gözüküyor. E, baktığımızda dün bin dört yüz yirmi beş seviyesine yaklaşan bir hareket vardı. Oradan gelen tepkiyle baktığımızda ya bugün itibariyle yükselişle başlayacaksak eğer güne yurt dışının fiyatlamasıyla birlikte bin dört yüz altmış beş bin dört yüz yetmiş civarında bir yukarı yönlü tutunma arayacağız. Yükselişin devamı için önümüzdeki hafta için konuşacak olursak. Bu bölge üzerinde tutunma sağlanırsa yukarıda bin dört yüz seksen beş dolar hareketleri ve bin beş yüz on bir önümüzdeki günlerde takip edeceğiz. Ama dediğim gibi öncelikle bu direnç seviyesinin üzerinde bir kapanış meydana gelmesi gerekiyor. Aşağıda da yine bin dört yüz otuz bin dört yüz yirmi beş bölgesinde önemli destek seviyesi konumunda olmaya devam edecek gibi gözüküyor açıkçası. Dolardan bahsedecek olursak son günlerde tabii aşağı yönlü hareketler vardı ve sekiz yirmi yedi sekiz yirmi sekiz bölgesine kadar geldikten sonra oradan gelen alımlar etkili oldu yukarı yönlü hareketlerde. Tabii Sayın Kavcıoğlu'nun son açıklamalarına baktığımızda çekirdek enflasyonu vurgu yapmasının biraz etkisi var kurdaki yukarı hareketlilikte. Yani burada sekiz elli iki seviyesinde bir dirençle karşılaştığını görüyoruz ki burası bence önemli bir direnç noktası. sekiz elli iki sekiz elli üç seviyesi üzerine geçilmediği müddetçe şimdilik kurda yukarı hareket beklentimin olmadığını söyleyebilirim ama aşağıda da özellikle sekiz yirmi yedi yirmi sekiz civarında da bir destek olduğunu, oradan yurt içi yerleşiklerin yeniden alıma geçtiğinde bence görebiliriz ki son zamanlardaki verilere bakarsak dün de gördük. Yurt içi yerleşiklerin döviz alımlarında yeniden artışlar var ki rekor seviyelere doğru da gidiyor hala. O açıdan bu bölge üzerinde, bu bölge aralığında hareketlerin ben sürmesini açıkçası beklediğimi söyleyebilirim diyerek sözü tekrardan size devredeyim.
Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler Araştırma Müdürü Barış Ürkün, çok çok teşekkür ederiz değerli yorumlarınız için. Biz de